Kanka sendeyim, seni izliyorum. Kalk orada kanka, oradaydı. Geri dön. Bak kapı kapının önünde. Yanın sağda.
Burada mı?
Baktığın yerde.
Ay!
<laughs>
Ağzına sıçayım. Ödüm koptu.
Oğlum o ne lan?
Aa, beni korkutmayın kız gibi. Aa! Ay! Kız gibi bağırırım diyecektim ki bağırttırdı.
Oha oha oha. Yuh. Böyle saçma bir iş mi olur?
Let's get it.
<laughs> Abi yok böyle bir şey. Los Santos. Hello baby.
Bitch, please.
Sensin lan bitch. Umarım aşağısı güvenlidir ya. O psikopat kovalamasın beni ya. Ha! Ya ananı. Bakayım. Kapı açılmıyor. Bizi illa böyle etrafından. Abi ben koşuyorum. Bu oyunu bitireceğim lan. Bitireceğim ben bu oyunu. Ay! Ya inşallah var ya, bu video fail olmaz. İnşallah herhangi bir ayar bozulmaz. <gasps> Ananı! Ay! Ya yeter ya, yeter ya.
Böh desem.
Ay! Ya ağzına.
Kadınlar koğuşu diye tahmin ediyorum. Word. Bir dakika şimdi. Kadınlar koğuşu, kırmızı tabela, kırmızı su, üç yüz tane bayan olduğunu farz edersek, yani suyun kırm... Doğal yani, doğal. Abi şaka yapmıştım, niye korkuttun? Evde yokuz. Çalma kapıyı. Abi aynadaki ne? Abi ayak sesi. Oğlum! Oturabiliyor muyuz? Oturamıyoruz. O ne? Kırmızı ışıklar.
Beyler burada bir korkuluk var. Bundan da kaçtım. Koşuyorum. İyi de abi bu oyun... Ay! Ya ananı avradını yuh yuh! Çocuğum niye ağlıyorsun? Ay! Ulan veledi zina! Niye hareket yapıyorsun öyle? Ne oluyor ya? In someone there. Orada birisi mi var? Yok canım yok. Ay! Bok yok, bok yok. Nasıl yok? Vardır. Bak bu kapı da açılmayacak.
Herkese merhaba, ben Enes. Ee, bugün daha önceden de söz verdiğim gibi bir Funny Montage videosu yayınladım. Umarım beğenirsiniz. Bayağı uğraştım çünkü, yalan yok. <laughs> Eğer beğenirseniz e, like atmayı unutmayın, paylaşmayı unutmayın. İyi kötü yorumlarınızı açığım. Tamam, kabul ediyorum biraz amatörce olmuş ama elimden geldiğince e, bir şeyler yapmaya çalıştım. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.